Merhaba strateji seven güzel arkadaş. Bu videomda Zhu Xi mirasını sezon on bir, on iki ve daha ötesinde nasıl en güzel şekilde oynayacağını, birebir de oyunun en iyi uluslarından birisi olan şu anda Zhu Xi mirasını zafere götürecek nihai taktiği bu videoda sana anlatacağım. İki farklı oynayış göstereceğim. Birisi temel oynayış, diğeri de birinci çağdan böyle bir Moğol saldırısı, ezber bozan bir hamle geldiğinde ne yapacağınızı gösteren iki oynayış olacak. Bunlar Zhu Xi'nin çeşitli avantajlarından yararlanacak. Bunların hepsini bu videoda anlatacağım. Eğer videoyu faydalı buluyorsan abi kanalda her ulusun, her taktiğinin, her molekülünü görmek istiyoruz Age of Empires dördü. Sen de diyorsan videolara beğeni atman çok önemli. Çünkü hem bir motivasyon kaynağı hem de algoritmik bir destek. Yorumlara da oyunda en sevdiğim birim ismi olur, ulus ismi olur, tarihsel bir bilgi olur. Maksat yorum olsun, algoritmik destek olsun, hem de bir selam olsun deyip algoritmik desteğe çağırıyorum videoları düzenli istiyorsan. Katıl üyelerine, düzenli bağışçılara da teşekkür ediyorum. Bu videoları düzenli çekmemdeki en önemli destekçiler onlar. Sen de bu destekçiler arasına katılmak istiyorsan açıklamada detaylar var. Yine katıla basıp bir bakabilirsin katıl e, üyesi seviyelerine. Efendim, Zhu Xi mirası nasıl oynanır? Downfall isimli bir oyuncu. İlk ellide şu anda bu videoda ilk beşten bir oyuncu göstermek istemedim bu kez. Hem arada farklı oyuncular üstünden size oynayışları göstermek istiyorum. Hem de ilk beşte bazen garip şeyler oluyor. Ee, dedim ilk elli daha samimi, <laughs> daha güzel, hem de yine profesyonel bir seviye. Zhu Xi mirasının bu taktiğinin özetle avantajları nedir, nedir? Bunları size göstereceğim ve bu videoda neye dikkat etmelisiniz onu anlatacağım. Avantajlarımız bir. Vergi memurumuz var. Zaten alışıksınız böyle şeylere. Ve kayyum atama özelliği var. Bu kayyum atama özelliği sayesinde yüzde yirmi fazla kaynak bıraktırabiliyor bir noktaya. Av toplamasındaki de Çin ve Zhu Xi'nin avantajı şu. Bir tane memuru bir değirmene veriyorsunuz. Ve topladığınız tüm geyikler artık tek bir vergi memurunun kayyum gücü sayesinde yüzde yirmi hep daha fazla kaynak alıyor. Yani güvenli bir noktada sınırsız yüzde yirmi kaynak fazladan. yüzde yirmi bakın, yani beş işçi altı işçi gibi çalışıyor. İkinci avantajınız şu yine burada. Bunlar vergi bırakıyor. Hem size yiyecek topluyor hem de her toplamada bir vergi bırakıyor. Tek bir değirmenden güvenli bir şekilde vergi biriktiriyorsunuz. onuncu dakikada falan dört yüz altı yüz bin altın falan sırf vergiden geliyor. E, inanılmaz bir avantaja dönüşüyor. Yine denetleme sayesinde askerlerinizi hızlı çıkarabiliyorsunuz. Geyik toplayacak öncülerinizi hızlı çıkarabiliyorsunuz. Yani kısacası bir vergi memurunun hem vergiden hem değirmenden oluşan süper bir döngüsü var burada. Diğer avantajınız şu.
Zhu Xi Mirası Meditasyon Bahçesi isimli bir binayla çağ atlıyor. Bu meditasyon bahçesi de direkt pasif kaynak vermeye başlıyor. E, geyiğinizi toplayacağınız aşamada bu geyik toplama araştırması üç yüz altın yüz elli odun, biraz pahalıdır, işte ahır kuracaksınız, bunların hepsini göstereceğim. Bu aşamada size meditasyon bahçesi güvenli ve pasif bir şekilde yiyecek getirecek. Kısacası Zhu Xi'deki avantajlarınız bunlar. Gelin bakalım oyun içinde neler oluyor, nasıl oynamamız gerekiyor, başlayalım. Zhu Xi Mirası altı işçiyle değil beş işçiyle ve bir imparatorluk memuruyla başlıyor. Yapacağımız şey şu. Dibine kadar bir odunu toplayacağız. Yani on tane olana kadar. Bunlara C T R L bir verebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Çünkü aniden ana bölgeye gitmeye çalışıyorlar. Hemen onları inşaata götürüyorsunuz. Sebebi şu. Cebindeki kaynağı değirmene bırakırlar inşaat bittikten sonra bu on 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 odunlu olanlar. Ve siz bunu yine memurla denetlediğiniz için oyunda topladığınız bu ilk elli odun size fazladan yine yüzde yirmi denetleme bonusu olarak yüzde yirmi daha fazla kaynak olarak gelecek. Yani elli odun altmış odun olarak buraya şıbırlop koyulacak. İlk avantaj bu. Sonrasında koyun toplayacaksınız. Koyunlarınızı buraya. Değirmeninizi tercihen böğürtlene dayayabilirsiniz. Ana bölgeden bir iki karo. Bu inşaat başlattığınızda karolar gözüküyor böyle. Hani birazcık uzak. Kaynağı e, geyik burayı doldurduğunda ana bölgeye bırakmasın işçileriniz. Hani güvenli bir alanda tutun, rakibe ters tutun olabildiğince. Bu şekilde bir açılış. Bir eksik var mı? Bir yanlış var mı kafanızda? Umarım yoktur. Varsa yorumlarda zaten e, sorarsınız. Sonrasında yapacağınız şey şu. Bu abimiz de yapmış ama e, bu abimizin aksiyonu biraz gereksiz olmuş. altı işçi burada çalışıyor ya. İlk beş işçi. altıncıyı çıkardınız. Klasik. Sonra iki işçi altına çıkacak ve ilk çıkan bir köy kuracak. Köyün avantajı ne? Size kırk nüfus veriyor. Yani iki yüz odunluk ev. Ama bu yüz yirmi beş odun, yetmiş beş odun tasarruf ediyorsunuz aslında. Toplu bir ev ve içine işçileriniz sığınabiliyor. Tercihen altının yanına yine tercihen değirmen altın arasında kurabilirsiniz. Nedeni içine sekiz kişi alabiliyor bu köy. Bir panik durumunda Allah deyip G'ye bastığınızda, zaten Allah dediğiniz için korunursunuz ama yine de siz G'ye basmayı da unutmayın. Ee, eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın. Onlar köyün içine girecek ve bir Fransız atlısı geldiğinde, bir şey olduğunda güvende olacaklar. Bakın sekiz kişilik kapasite. Kısacası altı işçi buraya, ilk beş işçi, altıncı işçi buraya, değirmene, koyunlar dibine. altıdan sonra iki işçi altına. O abimiz hani bir bir değişik yaptı. Önemli değil o. Sonra full yiyeceğe çağ atlayana kadar. Ve yiyecekteki işçilerle çağ atlayacağız. Buradaki püf nokta. Bu abimiz haritada ileriye açmış koyun için. Koyun çok değerli. O da vergi ve hmm, güvenli kaynak için Zhu Xi'nin en önemli kaynaklarından birisi ama başta bir çevrenizi açın. Çünkü meditasyon bahçesi birazdan göreceksiniz. Her şeyle Zhu Xi rehberinde de anlatmıştım bu arada. Hani Zhu Xi mirasını spesifik e, şu an ana oynanan birebir ve takımlı taktiğidir bu.
Bunun dışında da öğrenmek istiyorsanız her şeyle Zhu Xi rehberine bakmanızı tavsiye ederim. Meditasyon bahçesi alan ister. Mesela bakın burada iki böğürtlen altın var. Bu, e, bunlardan kaynak. Şurada işte iki grup odun var. Burada iki böğürtlen odun altın var. Mesela en karlı yer burası. Bakalım oyuncu orayı bulabilecek mi? Hani çağ atlayacağınız yere de dikkat etmeniz gerekiyor. Sol altta kaynaklarına bakmayı unutmuyoruz e, abimizin. Hani üç aşağı beş yukarı bunu siz de ayarlayabilirsiniz. dokuz işçiden sonra zaten çağ geliyor e, bu iki yirmilerde. üçüncü işçi altına gidiyor. Kesinlikle üçüncü işçi altına gitmeli. Abi çağ atlayacağız, neden altına gidiyoruz diyenler için alacağımız profesyonel öncüler üç yüz altın istiyor. üç yüz. Bu önemli. Ee, arada da değirmende bir kere kayyum atadık ya burayı. Bir kere sağ tıklayacaksınız memurla değirmene, biriken altını alacak.
明白。
Şu anda yer seçti elemanımız. Bakın yiyecekteki işçilerle bulduğunuz şöyle şu alanda en fazla kaynak alabileceğiniz, tercihen öncelikle et, sonra altın, en son odun. Ee, aslında odundan sonra taş, yani en son taş şeklinde gidin. Şimdi üç işçiyle çağ atlıyorsunuz. Bazen iki işçi de olur ana bölgenizin yakınındaysa, uzağındaysa üç işçi. Çünkü rakip mesela bir atlı getirip falan sizi basabilir. Her zaman uzağa tercih etmeyin o yüzden. Yiyecek sabit kalıyor. beş işçi ya da altı işçi kalıyor yiyecekte zaten bu hamleden sonra. Sabit. Yani yiyecekçiler sabit. Bir tane oduna vermiş abimiz. üç tane altıncımız oldu bu yeni çıkanla beraber. üç altıncı sabit. Full oduna. Neden? Ahır kuracağız. yüz elli odun.
明白。
Ee, araştırma alacağız. yüz elli odun. Bunlar kaynak. E sonrasında bu taktikte ulan biz av toplayacağız da adam armut mu toplayacak derler. İşte o yüzden mızraklı yere ya da okçu yeri kuracağız. Yani bu noktada bir beş altı işçiyle et topluyoruz. İşte memurumuz altınları topluyor. Tekrar geliyor. Ee, ikinci bir memur çıkaracağız. İlk etiniz yettiğinde ikinci memuru çıkarın. Çünkü bu kayyum atamalar çok önemli. Ve oduna yöneliyoruz. Taktik bu şekilde aslında. Burayı hızlandırıyorum o yüzden. Meditasyon bahçesinden de kaynak gelecek. E, vergilerden altın geliyor. Vergilerden zaten bir altın birikiyor. üç işçi topluyor. Bu üç yüz altına bizi taşıyor. Herkes oduna bakın. Herkes oduna. Sayılara dikkat edin. Aşağı yukarı aynısını yapabilirsiniz. İşte bir yiyecekçi fazla, bir yiyecekçi az yapabilirsiniz. Benim tavsiyem üç memura kadar çıkarabilirsiniz. Hani ikinci çıkarılıyor. Çünkü bir değirmene bir oduncu kampına lazım burada. Üçüncüyü de çıkarabilirsiniz yine hem altın madeni için hem askeri yerler için. Zaten bunlar hemen geri dönüyor. Bakın şimdi hem buradaki arkadaş ne yapmış? üç yüz altın birikene kadar bir ahırı kuruyorsunuz. Öncü çıkarmaya başlıyorsunuz. En az üç öncü. E, tercihen bir av grubu kadar. Burada gerçi on on da hani beş beş olabilir. Hani Şöyle beş, yedi, on. Yani on öncü çok fazla. Hani beş öncü yeterli aslında av toplama için doğrusu. beş öncü iyidir yani. beş tane öncünüz olsun baştaki öncüyle beraber. Burayı birazcık artık hızlandıracağım. Ee, kaynak biriktiği an burada. Bakın e, kayyum atandığı için direkt yüzde yirmi fazla kaynak bırakılıyor. Bu çok etkili bir olay. on işçi yeter oduna. Yeni askeri yerler de kuracağız. Yenisi artık yiyeceği. Altına çıkarmıyoruz. Vergi toplayacağız. Altınlık çok bir işiniz yok. Bu çağda asker basmanız gerekir. Diyorum ya, rakip armut mu topluyor? Toplamıyor. İşçi sayılarına dikkat ettiniz. Ee, burada tercihen kışla ya da okçuluk yeri rakibe göre. Burada Mali olduğu için ve Mali'nin e, genelde atlı çıkarırlar. E, savaşçı öncü çıkarırlar. Onlar da av toplar. Ve av madenlerini yakmak isteyeceğiniz için e, mızraklı mantıklıdır, güvenlidir. Ve mızrakçı neye yarar biliyor musunuz? Bu av gruplarına birer tane bırakacaksınız. Mesela rakip de mi topluyor? Şuraya bir tane mızraklı bırakıyorsunuz. O gelen öncü olursa kesiyor işte. Rakibin olası çok av toplayabildiği lokallere birer tane mızraklı hani bırakmaya çalışıyorsunuz açılara. Bir tane buraya, bir tane buraya örneğin. Ee, o yüzden öncelikle yüzde doksan mızraklı yeri. Fakat e, Zhuge Nu da çok iyi bir okçu ve rakip de mızraklı bastığı için sizin öncüleriniz için, atlılarınız için tabii ki de okçu yerini de ihmal etmiyoruz. Devam ediyoruz. Bundan sonra yiyeceğe dedik. Yani bir on iki on beş yiyeceğe kadar çıkabilirsiniz. on oduncu iyidir. üç altıncı hep sabit. Neden? Ee, tamam, profesyonel öncüyü aldınız ve profesyo-, e, şey, profesyonel öncü av toplama. Av toplamayı alırken kayyum atadığınızda yüzde yüz elli daha hızlı araştırıyor. Yani iki katından daha hızlı araştırıyor araştırma. Yani siz av toplamayı anında alıyorsunuz. Diğer araştırmalarda bunu alırken kesinlikle denetlemede olduğundan emin olun. Arada manuel böyle vergi bırakabilirsiniz. İşte üçüncü memuru çıkarabilirsiniz. Ve av toplamaya başlıyorsunuz. Hiç bilmiyorsanız av toplarken detay e, otomatik bırakma hedefi ayarlıyorsunuz T'den. Şurayı başta her çıkan öncünüzü ayarlamanız gerekiyor T ile. Bunu unutmayınız. Mesela rakip burada sizin geyiklerinizi keser. Ee, siz harita kapalıyken görmeyin diye. Hani buraları şu an harita kapalı da olsa görüyoruz ya. Vefat eğilince bunlar görmüyoruz. Böyle shift ile tık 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 kolayca işaretliyoruz av toplarken. Bunlar otomatik toplayıp götürüyor, toplayıp götürüyor. E, vefat eylerlerse otomatiklik bozuluyor. Bakın mızraklılar nasıl işe yaradı burada, gördünüz mü? Ee, eğer öncünüzü kaybedecekseniz ucuz birim deyip geçmeyin, böyle böyle kaybediliyor. Ee, kesinlikle şu E ile e, hayvan cesedini bırakıp tekrar almayı unutmayın.
Yani haritada açmadığınız yer varsa cimrilik yapmayın. Bir öncüyle açın. Mesela buradaki e, oyuncu doğru yapıyor burada. Çoğu oyuncu şey yapıyor. Ulan hani av toplama başladı. Haritanın yarısı karanlık. Oyunu kaybettiriyor sonra bu olay. Farklı yerlerden bakın e, geyiklerini topluyor. Şimdi şuna bakın. Sürekli vergi. İşte bu taktiğin güçlü yanı bu. Sürekli vergi, sürekli denetleme, mızraklıçısı, atlısı, ilk fırsatta okçu yeri. İşte on işçi odun da burada sekiz yapmış ama e, o da kafi. Hani odununuz çok şiştiğinde siz de azaltabilirsiniz. Altınız olduğu müddetçe tüm araştırmaları alın. Hani tüm e, oduncu araştırması, yani şu altını bile alabilirsiniz bir noktada doğrusu. Araştırmaları alın, işte istediğiniz demirci araştırmalarını alın ve rakibe göre asker basın ya da üçe geçin. Şimdi şöyle, bu taktiğin en orijinalinde okçu falan çok basılmıyor. Birkaç mızraklıyla rakip oyalanıyor. Gerekirse bir iki atlıyla hani rakibin de av toplamasına engel olunuyor. Buradaki oyuncu av toplamıyor veya rakibe baskı yapılıyor. Ama rakip Mali olduğu için ikinci çağda gidip madenlerini yakmak çok mantıklı. Normalde yapılan ise çok asker basmayıp siz zaten inanılmaz yüzde yirmi fazla kaynak bırakmalar, işte denetlemeler, kayyumlar, de, güçlü devlet, e, tek millet, e, hizmet derken çok güçlü oluyorsunuz. E öyle olunca üçe geçip hemen zırhlı atlı alabilirsiniz. Mızraklı süvari çünkü aniden üçüncü çağda güçlü bir birim, ana bölge altına girip e, ana bölge okundan pek etkilenmeyen bir birim, kuvvetli bir birim. E, demirciden de yüzde yirmi saldırı hızı araştırması alırsınız. Mwah. Ucuz bir araştırma, kuvvetli bir araştırma. Ya bu taktiğin orijinalinde hızlı üç var. Fakat rakibinizi ikinci çağda da baskı yapacaksanız oyunun en iyi okçularından birisi e, Zhuge Nu var. Hafif atlınız var ve e, saray muhafızınız bile var. Yani kuvvetli bir ordunuz var aslında. Bu şekilde mesela Mali'de rakip burayı yakıyor, artık geçebiliriz. O sırada geyiklerinizi toplayacaksınız. Rakibin geyiklerini toplayacaksınız. Rakip av topluyorsa dedim ya, bir tane mızraklı bırakacaksınız buraya. Buraları hızlı hızlı anlatıyorum ki e, sıkılmayın, zamandan kazanın. Az zamanda çok şey öğrenin. Yine yorumlarda bir sorunuz olursa e, ya da abi şöyle anlatsan böyle anlatsan dediğiniz bir şey varsa anlatırım. Bak rakip burada da baskı yapıyor. Sunucu moduna geçen bir ekonomik farkları da görelim. Yani ne kadar güçlü bir ekonomi olduğunu üçüncü çağa geçiliyor ve üçüncü çağ ile ilgili tüyo. Luda Akademisi ile atlıyoruz. Abi diğer simge eser toplatıyor. Onunla atlamayalım mı Shaolin'le? Bir de ucuza atlıyoruz, o da bir detay. Hayır, iki yüz odunu atarsın manastırı. Luda Akademisi'ni diktiğin an senin artık vergilerinden yiyecek de alınıyor. Altınla beraber yiyecek vergisi de kesiyorsun. Yani bu binayı dikmen yetiyor bunun için. Ekonomini ekonomi katıyorsun. Dört memuru hızlıca yap dedim ya sana ikinci çağda zaten. Heh. Ve memur özel araştırmalar var.
Bu. Eseri iki yüz odunluk bina dikip yaparsın. Bak burada pasif gelir krallığı olan, yani madenlerden, sığırlardan pasif gelir elde etmek üstüne olan, e, simgesinden altın, işte bu madenlerden pasif altın elde etme üstüne olan Mali bile Zhu Xi mirasına yetişemiyor. Bakın Zhu Xi üçe geçti. iki kat askeri var. Daha iyi yayıldı. Muhtemelen inşaat konusunda da daha yapılandık. Yani ne kadar güçlü. Bakın oyunun en tehlikeli, en güçlü uluslarından birisi olan Mali'ye karşı bile ne kadar şu anda üstünlük sağladığını e, görün istedim burada. üçe geçtikten sonra askerleriniz varsa onların çağ araştırmalarını alın. E, onun dışında tabii ki de zırhlı atlı, mızraklı süvari sahaya gelecek, işi bitirecek, e, araştırmalar alınacak, okçu zırhı falan filan. Oyun bitecek. Budur. G G V P. Yani bu taktiğin ne kadar etkili olduğunu, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, işte hangi noktada ava gittiniz, neden mızraklı çıkardınız, neden duruma göre okçu eklediniz, ne zaman hızlı üç, hangi simge, e, memurların atamaları, işte şu değirmenin avantajı. Bakın bir fabrika gibi çalışıyor burası. Hani gerçekten şu anki Çin'deki atölyeler gibi. Burada da rakip yıkılıyor. E, sonu yaklaştıysa görelim. G G V P diyelim. Efendim, şimdi size bir maç daha göstereceğim ama şunun teslim olmasını görmeyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Tut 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 tut. Yok, bir türlü teslim olmuyor bu adam. Çıkıyorum buradan. Şimdi size bir maç daha göstereceğim. Çünkü bu tarz rehberlerin şöyle bir handikapı oluyor. Diyorsunuz ki bana, abi tamam bu anlattıkların güzel. Peki karşımıza sopalı bir deli çıkarsa? Hani delinin biri çıktı. Kim bu deli? Moğol, Osmanlı, hani birinci çağdan e, mızraklı gönderen, Japon, üstüne bir de doymayan, kule diken. Abo. Böyle bir manyak geldi diyelim. Böyle bir sopalı deli geldi. O durumda bu taktik işe yaramıyor anlattıkların abi. Birinci çağdan savaşmam gerekiyor ya da ne yapacağımı bilemiyorum, panik oluyorum e, diyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerektiğini ise bu oyuncu bir maç daha atmış. Aslında bu oyuncuyu seçmemin nedenlerinden birisi bu. Son zamanlarda hep Zhu Xi oynamış ki doğru bir tercih. E, şu an oyunun net en güçlü uluslarından birisi. En çok zafer getiren hem bir ve birde hem takımlı da uluslarından birisi. Hem de bu oyuncu bunu çok fazla oynamış ve Moğollar karşısında da oynamış. Yani Moğol burada bir kule rush'a geliyor. Bakalım oyuncumuz ne yapıyor? Bunu aslında başka videolarda da anlattım ama bunun üstüne de bir rehber çekmek lazım. Ee, birinci çağ saldırısı geldiğinde ne yapılmalı? Çoğu oyuncu bunda sorun yaşıyor. Canlı yayınlarımızda anlatıyoruz. Biz sorun yaşamıyoruz. Siz de sorun yaşamayın. Şimdi olay şu. Moğollar birinci çağda Ovo'nun etkisiyle de ikili ikili mızraklı çıkarıyor. E, kulelerine aldıkları ücretsiz ok yarık, e, daha doğrusu pasif taş geliyor buradan. Yani mantıken bedava gelen taşla Ok yarığı alıyor. Sizin altınınızı, odununuzu falan baskılayıp oyun bitiriyor. Sizin bir oynamak istediğiniz taktik var. E, rakip de buna karşı ne yapıyor? Birinci çağdan ezberinizi bozuyor. Sizi o anlattığım taktiği yaptırmıyor. Dakika üçte geliyor sana saldırıyor. E, senin e, bir planın vardı. Bir e, şehir planlaman, bir halk mühendisliğin vardı. Toplum mühendisliğin vardı. Onu nasıl yapacaksın? Bakalım. Şimdi bir, buradaki taktiklere dikkat edin. Yine aynı altı işçi e, yiyecek de işte yedinci işçiyi de yiyeceğe çıkarıyor bu abimiz. Ben e, altı işçi yiyeceğe veriyorum. yediyi altına çıkarıp köyü altına kuruyorum genelde. Bakın rakipte Moğol var. Böyle alıp da değirmeni çok öne kuramazsınız. Sizi sıkıştırır mangudayı şuyu buyu. Genelde değirmeni böyle kurmanız gerekiyor. Hatta tercihen altına doğru bile kurabilirdiniz. Hani birlikte olurdu. Bazen ayrı olması da iyi. İşte bir yer baskılanırsa diye ama. Hani bakın gördünüz mü? Biraz uzak ana bölgeden. E, burada yakın bile olmuş. İki kare uzak. Çünkü geyikler şuraya bırakıldığında sıkıntı olacak. Build order'ı demin anlattım. Ondan çok takılmıyorum ama izleyebilirsiniz bir yandan. Şimdi bakın. Burada neden dört altıncı çalışıyor? Nedeni şu. Çünkü rakip mızraklı getireceğini biliyor. Moğol var. Sen de Zhu Xi'sin. Çok bilinen bir taktik. Altını biraz hızlı biriktireyim diye burada dört işçiyle çalışıyor aslında. Ee, meditasyon bahçesine odun artı böğürtleni attı. Çok etrafı açılmadı. Normalde bakın şurada iki altın, odun falan var. Ee, odun taş altın var. Fakat bak rakip ne yaptı? Geldi kendini de gösterdi aslında işçisine. Bakın burada ne yapılacak? Abi bittik, ne av toplayacağım, ne asker çıkaracağım. Ee, panik. Ee, savaşmalı mıyım? Nasıl savaşacağım? Uf, koçbaşı mı yapacağım? Bak çok basit. Rakip burayı mı kapattı? Nerede altının var? Altının var senin. Adam buraya bir kule kurdu. İşte buraya kursun, buraya kursun, yayılsın. Çok ciddi bir masraf ve onu geri atan bir olay. O diğer tarafa bak. Diğer tarafa git. O sırada ama o diğer tarafa gitmeden önce tabii ki genelde mızraklı getirdiyse okçu çıkar. Buna karşı da atlı yaparlar. Bu Age of Empires ikide de Hunlar böyleydi. İlk, ilk askeri Hunlar belirlerdi. Mesela sana işte okçu çıkartıyor, atlı basıyor. Burada da Moğollar biraz böyle. Bak buradaki altına baktı, gördünüz mü? Ya çünkü e, aklın yolu bir bazen. Durum belli. Ha, buna engel olmak için buralara kule yetiştiremez. İki yere birden kuramaz. İki yere kursun, üçüncüye gidersin ya. Gerek hani haritaya göre. Hemen senin Cugen'un var. Bak oduna yığıldın. İşçileri görüyor musunuz? Yiyecekte bir değişiklik yok. Sadece biraz ekstra odun toplanıyor. Ahırdan önce okçu yere atacaksın böyle bir baskıda.
Nedeni mızraklıları güzel alır. Menzili var. İkinci kule falan kurdurtmaz. Mesela mızraklı yaptın. iki saat mızraklılarla savaşacaksın. O sıra kuleyi kurabilir. Mesela şuraya. Çok iyi baskılar. Bak müthiş olurdu. Oyun bitirir şuraya kule. Fakat senin Zhuge'nun çıkacağı için ve e, kayyum atamasıyla buradaki eğitimler hızlı yapılacağı için uzaktan eğitimle böyle hızlı, yani daha niteliksiz ama hızlı işçi, hızlı asker diyelim. Çıkacağı için temiz. Ha bir kule atıyor. Bu ekstra bu arada. Zhuge'nun çıktığı için bu kuleye ihtiyacın yok. Hani görüş alayım, bela almayayım diye yapıyor bunu. Ee, uğraşmamak için yapabilirsiniz. Bu kadar. İşe yaradı mı kule taktiği? Şunu da kendi delet etti bu arada. Bunun da nedeni Moğol'u yağma bonusu alıyor. yirmi beş altın, yirmi beş yiyecek. Onu almasın diye. Rakip hiç dokunmadan delet edebilirsiniz buranın vergisini boşalttıktan sonra. Şu anda taktiğiniz yeniden işliyor. Bak ahıra gidiyor. Gördünüz mü? Şey, e, bir değişiklik yok. Sadece okçu önce çıktı. Ve bundan dolayı geri düşmediniz. Çünkü rakip daha çağ atlamadı. Dakika beş buçuk. Rakip kendini de geri atıyor bu taktikten dolayı. Zarar verebildi mi soruyorum size. Veremez. Pıçı pıçı pıçı. Koyununu öldürdü. Şurada iki mızraklı bekliyor. Yani bu. Burada da yapacağınız bu oyunu sekiz x'e alıyorum. Ee, bir bakın bakalım ne yapmış. Öncü çıkıyor. Ee, işçi aynı araştırmalar bak. Hani sadece okçu yeri önce atılarak bak işçi sayıları bile yeniden benzere döndü. Biraz altın geciktiği için beş e, altıncıyla çalışıyor muhtemelen. Çünkü memur sayısını hızlıca dörtleyecek. Ee, çift dülger balta, işte diğer tüm e, el arabası, diğer araştırmaları istiyor. Bu kadar. Bu arada meditasyon bahçenize göre de işçi sayılarınız değişebiliyor tabii. Eğer bir Moğol baskını gelirse falan da yapacağınız şey bu birinci çağdan. Bu Japon baskını da olabilir, Osmanlı baskını da olabilir popüler. Ee, şeyler de yapıyor bu aralar. Lancaster ve Tapınak Şövalyeleri de bu taktiğe başvurabiliyor. Dikkat etmeniz gereken şu, al mızraklı e, sizin av toplamanıza mı engel oluyor? Yani başına engel olur diye bir e, söz vardır. Bu. Bak rahatı görüyor musun? Artık yetişemez sana. Senin ekonomine, gücüne yetişemeyecek. Senin bu üç tip askerine Moğol e, karşılık vermeye çalışsın. Keşikle de veremez. Zhuge'nin güçlü bir birim. Başta birazcık dikkatli ol. Rakibi hemen bitiririm deme. Çünkü başta biraz geyik toplamalısın. Başta biraz geyiğin yatacak ki hesaba bitecek. Bak burası böyle kaldı. Bir ara askerin çoğalınca bir anda yıkarsın bunu. Kağıt bu zaten. Çok kolay yanıyor. yedi yüz elli canı var. Hani o, oyun biraz ilerleyince ana bölgene çekildiğinde bir ara topluca askerlerini yıkarsın. Zarar veremez. Hiçbir işe yaramadı. Ufak bir geciktirme. Bu geciktirmenin de intikamını sen onu ittirerek alıyorsun. Bu kadar. İstersen koçbaşıyla bitir ikinci çağdan da. Genelde koçbaşı yapacağını üçe geç, zırhlı atlı koçbaşından daha etkili diyoruz.
Bu kadar. Yani haritaya göre tabii, duruma göre değişir ama taktikler. Umarım bir Moğol baskınında da ne yapacağınızı anlamışsınızdır. Her şey aynı. Diğer rutinlerin hepsi aynı. Burada aslında ben askeri baskıyı keserdim. Kritik avımı da topladım ve topluyorum. Yani rakibin askerine göre üçe geçerdim bu noktada. Tek yapman gereken bu. Daha işçi sayıları düşük. Ee, daha işçiler yani daha otuz işçi olmuş Moğol mesela. Biz memur da çıkarıyoruz işte. otuz işçi var. Yani ne kadar ekonomik olarak yine ilerledik, ne kadar e, kuruluş olarak ilerledik. Oyun bitiyor yani Zhu Xi bunları yapabilince. Pek durdurulabilen bir ulus değil. Çok kuvvetli, çok etkili bir taktik. Umarım video faydalı olmuştur diyelim. Zhu Xi mirası güncelde nasıl oynanıyor, neler yapılıyor, kimler kimlerle beraber bir araya geliyor. Taktiği buydu. Zhu Xi av taktiğini birebir için gösterdim. E, takımda da aşağı yukarı bu yapılıyor. Takımda da çok asker basılmıyor. üçe geçilip zırhlı atlı koşturuluyor her yere genelde. E, benim anlatacaklarım bunlardı. Sorularınız varsa sorularınızda buluşalım, görüşelim. Peki bu Zhu Xi mirasını nasıl tokatlayacağız diyorsanız onu da canlı yayınlarda çeşitli maçlar oynuyoruz. E, oralarda gösteririz. Fakat genel olarak e, siz de mızraklı çıkararak avını geciktirmeye çalışın. Komple engel olmaya değil. Ya birinci çağdan saldırın ya avını geciktirip siz üçe geçip üçüncü çağda tam bir baskıyla bitirmeye çalışın genelde. E, ikinci çağda da ulusunuza göre baskı yer mi? Yer. Yani işte güçlü bir ulus arkadaşlar. Her şey hem cevabı var hem biraz size bağlı. Haydi hoş kalın, hoşça kalın, stratejiyle kalın. Ee, gelecek videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Zhu Xi mirası, av metası, rehberi Yellowish sizleydi.